16 Eylül'de çıkacak yeni kitabıyla şimdiden büyük ses getiren ve yapay zekanın insanlığı yok edeceğini savunan ve yapay zekanın yok oluş prensi olarak tanınan Eliezer Yudkowsky'e göre süper zekanın kaçınılmaz tehlikesiyle karşı karşıyayız. Elon Musk, Geoffrey Hinton ve Nick Bostrom gibi isimler de daha önce benzer felaket senaryoları çizmişti fakat bu yeni senaryonun çözüm önerisi büyük tartışma yarattı. Yudkowsky, Nate Soares'le beraber yazdığı "Eğer Biri İnşa Ederse Herkes Ölür" kitabında yapay zekanın bizi öldürme olasılığını kaçınılmaz görüyor. Kitaba göre yapay zekanın süper zeka haline gelmesi sonun başlangıcı olacak ve insanlık sessizce yok olacak. Yudkowsky, AI geliştiricilerini deli olarak nitelendiriyor çünkü onlar kendi yarattıkları şeyin kendilerini yok edebileceğini bilerek çalışıyorlar. Kitabın tartışma yaratan kısmı ise kaçınılmaz sondan kurtuluş reçetesi olarak sunduğu eylem. Yudkowsky'ye göre süper zeka geliştirenleri bombalayın, AI fikirlerini yayınlamayı yasaklayın. Ona göre bunun için geç kalınmış bile olabilir. Zira yazar, 2017'de bunlar yapılsaydı ChatGPT doğmayacaktı diyor.